Çok değişik başlamış ama birlikteliğiniz, öyle mi?
Biz direkt anne baba olarak da başladık biraz. O yüzden de şey oldu, hızlı oldu o anlamda, evet.
Evet. Ben de şaşırdım çünkü. Yani düğün haberi ve çocuk haberi neredeyse ardı ardına gelmiş gibi oldu, değil mi orada?
Evet. Ya, aslında ben, hani, daha 1 sene sonra evlenmeyi planlarken hamile kalınca hızlı evlendik ve o zaman tamam dedik, her şeyi hızlandıralım, hızlandırılmıştır.
Müthiş.
Ama dolayısıyla o flörtü hiç yaşayamadan, direkt ebeveyn olduk ve hemen arkasına 2. çocuk da gelince biz hep anne babaymışız gibi olduk.
Evet.
Şimdi daha yeni şey başlayacak artık.
Flört.
Hani, onlar biraz daha büyüdü, hani, kendi başlarının çaresine bakabiliyorlar. Biz de kendimizi yeni bulduk. Şimdi ben 9 yıllık evliyim ama, işte, yaş da ilerliyor.
Evet.
Şimdi ben 30 yaşındaki Pelin değilim. O da öyle değil.
Evet.
Şimdi 40 yaşında başka bir kadın oluyorum artık yavaş yavaş.
Evet. Evet.
Evlilik de evriliyor, sen de evriliyorsun. Dolayısıyla bunların hepsini dengede tutmak gerçekten zor. Tutabildiğin noktada keyifli ve devam ediyor zaten.
Pelin hep böyle, bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Ünlü olduğun an ki ilk işinle ünlü oldun sen, değil mi?
İlk işim tabii. Hı hı, Kavak Yelleri.
Değil mi? Kavak Yelleri geldi Aslı'yla ikinize, ikiniz de müthiş bir hani sektörde aranılan iki yüz oldunuz.
Hı hı. Hı hı.
Hala da gerçekten Aslı'ya da buradan sevgiler. O da yeni anne oldu.
Evet, evet.
Ne kadar da güzel anne oldu.
Evet.
Çok böyle üstüne dua ettiğim isimlerdensiniz ikiniz de.
<chuckles> Teşekkürler.
Bayılıyorum ikinize de. Ve gerçekten bakıyorum ikinizin de çizgisi çok naif. Seninki biraz daha böyle bir adım geride özel hayat, işte duruş. Mesela daha hani çabuk evlendiğin ve anne olduğun için belki de daha korunaklı.
Hı hı, hı hı. Evet, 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 evet.
O bir iyi hal oldu galiba senin için.
Evet. Çünkü bekâr olduğun zaman sektörde, hani, işte, adın çıkabilir, başka bir şey olabilir ama aile olduğun zaman daha o korunaklı dünyaya daha girebiliyorsun aslında, belki ondandır.
Evet. Ama mesela baktığımda ben seni gerçekten tanımıyorum duygum var. Belki de mesela hafta sonunda gördüğümde ben yoksa yırtığımdır yani.
Hımm.
Ne haber Pelin diye atlarım da böyle bir hal var sende hani.
Gelseydin evet. <chuckles> Bunu daha önce de duydum. Bak şimdi anladım.
Kolay adım atılmaz, kolay selam verilmez.
Bir mesafe.
Hani gülümsesem görmezden gelir mi? Merhaba yapar mı?
Ha.
Yoksa hemen arkadaş olmazmış gibi.
<chuckles> Çok iyi anlıyorum.
Anladın mı? Sende öyle bir hal var. Neden?
Peki şimdi mesela sohbet ettikten sonra değişti mi fikrin?
Değil, evet.
Evet. Hep böyle oluyor.
Neden?
Bana herkes aynı şeyi söylüyor. Bilmiyorum yani senin bir mesafen var.
Evet.
Onu aştıktan sonra ne kadar cana yakınsın diyorlar. Ama o bir mesafe bence şeyden, işte o anne kız büyümekten ve kendini korumaktan geçiyor. Yani Türkiye'de bir genç bir kız olarak, genç bir kadın olarak çabalamak, çalışmak, iş hayatında durmak, ayaklarının üstünde durmak, kendine laf söz getirmeden tek başına bütün bunları maddi manevi yapmak hiç kolay değil.
Evet.
Dolayısıyla bütün bu süreçte bir ister istemez, bu benim isteyerek yaptığım iş değil ama bir kalkan oluşturuyorsun kendine ve bu tabii ki senin karakterine de yansıyor ve bu böyle aslında devam ediyor.
Var. Mesela en yakın arkadaşın kim?
En yakın arkadaşım, orta 12'den falan, hani, tanıştığım, böyle 26 yıllık. Yani benim dostlarım çok eskidir zaten.
İşte mesela sektörden hiç yakın arkadaşın var mı?
Hiç bırakmam üniversiteden. Ya, çok arkadaşım var ama her dakika görüşemiyoruz, konuşamıyoruz ama oturduğumuzda mutlaka dertleşiriz ama çok yakın arkadaşım da var sektörden.
Ama yakın.
Çok arkadaşım var, dostum da çok var. Hiç az diyemeyeceğim. Çünkü ben çok arkadaşçıyımdır.
Yo eminim çok ama mesela dostun hep çocukluktanmış gibi. Çok öyle insanları hemen içeri almazmışsın gibi. Böyle bir...
Sonradan da aldığım çok insan var.
Ha güzel.
Yani sonradan girebilir hayatıma ama şey, tam girer. Hiç problem değil.
Güvenebiliyorsun yani.
Güvenirim, hatta fazla güvenirim. Evet.
Ha. Peki eşinin seni görür görmez evleneceğiz çocuklarımız olacak demesi gerçek mi bu?
Gerçek, çok öngörülü bir insan kendisi.
Bu kadarını da öngöremezsin.
Vallahi görmüş, ben de anlamadım. <chuckles> Ben de güldüm böyle falan, ne diyor bu gibisinden. Adam öngörülü, işinde de öyle, hayatında da öyle, evet.
Ha öyle mi? Başarılı bir iş adamı duyduğum kadarıyla değil mi?
Çok, evet ve böyle sıfırdan yaratıp giden, böyle, hani, bir anda o ivmeyi kazandıran, çok acayip. İş konusunda bence çok, çok, çok başarılı bir iş adamı olduğunu düşünüyorum.
Ne kadar güzel.
Evet, insan tanıma konusunda çok iyi.
Peki sende gördüğü şey neydi? Daha sonra söyledi mi?
Yani sordum ona ben bunu, hani, nasıl bu kadar hızlı karar verebilirsin ki? Bir de böyle çok böyle, hani, daha rahat takılan, gezen tozan bir adamken bir anda o tarafa dönmek çok sert bir erkek için, hani, ona karar vermek.
İlk buluşmanızda mı annesiyle babasıyla tanıştırdı seni?
Evet, hemen o akşam.
Nasıl yani?
Ben de dedim nasıl yani, ne oluyoruz dedim.
Yemekten sonra ne yaptı? Yürü annemlere mi gidiyoruz dedi.
Annesini aradı, sana geliyoruz kahve içmeye. Gece 12. Hemen bu yukarıda oturuyorlarmış çok yakında. Gece 12'de kahve içmeye gittik. O sohbet muhabbet. A, sen Kavak Yelleri, a, sen Mihrimah falan derken biz oturduk. Öyle bir aile olduk bir anda.
Şaşırmadın mı?
Şaşırdım tabii ama şey, yani bir keyifli de o sıcaklığı severim aslında.
Bir güzel de olmuştur. Evet.
Hani hoşuma da gitti bir yandan ama bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum tabii.
Peki ne dedi sana sen bunu nasıl öngördün deyince sonra?
Ya dedim ki ne gördün bende? Ben biliyordum dedi yani hani ki onun hiç evlenmeyeceğini düşünüyormuş annesi babası hani. Hani bu çocuk hayatta evlenmez derken bir anda ben evleneceğim, çocuklarımız olacak dedim. Hani ne gördün dedim. Ben biliyordum dedi hani senin benim karım olacağını, seninle bir hayat kuracağım. O şey sende vardı çünkü dedi. Yani bilmiyorum ne olduğunu ama artık kafasında neyse ya da kalbinde o hissettiği görmüş.
Sen ne zaman hissettin?
Öngörülü. Ben ilk defa biri beni benden daha çok düşünüp beni hafifletmeye başladığını anladığımda anladım. Çünkü o hep güçlü kadın durumu var ya, her şeyi ben kendim hallediyordum. Ama bir dedik bir dakika dur. Her şeyi sen yapma, artık ben varım hayatında. Sen sadece işine odaklan, keyif yap. İşini yap, mesleğini yap yani. Bunları sen yapmak zorunda değilsin geri kalanları.
Artık ben varım dediği an, "A, bir dakika birisi var ve başka şeyleri yapabilecek." Ha, bu çok güzel bir şeymiş, bir konfor. Çünkü bunu hiç hissetmiyordum ben. Hep o yüzden böyleydim. Hani dışarıdan bir şey gelmesin, aman hep kendim yapayım, hep paramı kazanmak zorundayım falan. Bu çok yoruyordu aslında insanı genç bir kadın olarak.
Yormaz mı?
Biri gelince hayatıma ve bunu isteyerek içten yapınca da çok mutlu hissettirdi tabii.
Bir tane soru çeker misin senden önce bırakılan konuklar?
Ha. Ben tabii ki pembe çekeceğim.
Ya tabii ki pembe.
<laughs> Şaşırdık mı? Hayır.
Hayır.
<laughs> Okuyor muyum?
Ve tabii ki evet ve cevap veriyorsun. Sana da buradan pembe kağıt hazırlayacağım soru bırak diye.
Ha. Hımm.
Çok mu zor?
Yo, söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
Söylüyorum. Bu hayatta en zor neyi öğrendin? Demiş.
Öğrenmekte zorlandığın şey.
En zor öğrendiğim neydi?
Kim sormuş?
Erkan Avcı. En zor öğrendiğin. Acaba bu bir şey öğrenmek mi yoksa şey mi?
Mesela anlat.
Tecrübe gibi mi?
Mesela dedin ya yardım istememek, her şeyi ben yapacağım, güçlü kadın olmak annemden bana kaldı sanki. Ama orayı da sevgilin hemen öğretmiş sana. O da zor olmamış. Aşkla sarmış.
Hayatta en zor neyi öğrendin? A, çok değişik bir soruymuş bak bu.
Evet. Benim için en zor şeydi yani zor kadın olmamayı öğrenemedim hala.
Ne? Senin için ne?
Zorum yani.
Ha, o zaman doğru.
Evet.
Ben de şunu öğrenmem lazım galiba. Daha öğrenememiş olabilirim.
Ben de öyle ve zorlanıyorum yani.
Çok ciddiye almamayı galiba. Fazla ciddiye alıyorum her şeyi.
Çok güzel bir hayat hikayesi. Ankara'da doğdun. Annen baban sağ mı şu anda hala?
Evet, evet.
Beraberler mi?
Yok, değil.
Ayrılar.
Ben hep annemle büyüdüm.
Ha sen annenin kızısın.
Hı hı. Evet, evet, ana kuzusu.
Öyle seçtin. Ana kuzusu. Ne kadar güzel.
<chuckles> Evet.
Annen Ankara'da mı hala?
Yok, o da İstanbul'da. Evet.
İstanbul'da. Peki babanla görüşmemek mi, annemin kızıyım mı? Tam orayı anlamak istedim.
Yo, onlar ayrıldılar ve biz koptuk ve öyle bitti sonra her şey ve biz tamamen annemle böyle bir arkadaş gibi, anne kız gibi, hani o tek çocuğum, sonra annemin başka bir evliliği oldu.
Tamam. Ha, tek çocuksun. Hı.
Ondan da bir kız kardeşim var.
Ne güzel.
18 yaşına girdi. Yani şaka gibi.
Ne diyorsun?
Ben işte 21 yaşındaydım Eylül kız kardeşim doğduğunda. Babalar farklı, anneler ayrı ama yani benim çocuğum gibi ve şimdi üniversiteye gidiyor ve inanamıyorum.
18.
Elimde büyüdü ve ben büyüttüm onu. Hani ona da ben baktım, okudum, çalıştım, büyüttüm. Bir nevi o da benim çocuğum gibi aslında. Çok farklı bir şey.
Ne kadar güzel. Müthiş. Peki annenin eşiyle bir bağın olabildi mi süreçte?
Yok, onlar da ayrıldı zaten.
Ha.
Annem biraz hızlı evlenip ayrılabiliyor. Ya annem şeydir böyle hani hiç tahammülü olmaz hiçbir şeye.
Tamam olur, ne olacak? Ne güzel. Tamam. Bu bir duruştur ya.
Yapacaksa yapar, bitecekse biter. Annem öyledir. Ben de biraz onun kızıyım ama onu dinginlemeye çalışıyorum. Çünkü bu iyi değil aslında o kadar.
Ya ben de öyle biri olduğum için.
Ama bu erkekler bunu sevmiyor. Ya böyle kadınlar çok şey olmuyor çünkü bu sefer de hani.
Ya, böyle çok güçlü ve şey kadınlar anlayacaksın ne demek istediğimi. Karşı cins tarafına biraz daha böyle boyun eğilmesi hoşuna gider ya, biz onu yapmıyoruz ya.
Peki yapabiliyor musun gerçekten?
Ya, o bir denge. Yani o şeyi taşımak istemiyorum. Anneden gelen. Çünkü benim teyzemlerde de o var hani. Kimsenin hiçbir şeye tahammülü yok. Yani o ama o zaman, denge kurmak çok zor, aile olmak çok zor ve bunu korumak için sabırlı olmak lazım, tahammüllü olmak lazım, biraz fedakârlık lazım. Yoksa olmuyor zaten. Bunları yaptığın noktada karşılıklı yürütebiliyorsun her şeyi, değil mi? Yani öyle olduğunu düşünüyorum.
Peki, değil mi? Değil mi derken ben bir şeyler yapıyorum ama doğru.
Güzel cümleler kurmaya çalışıyorum şu an.
Peki yapabildiğin şeyi bana anlatır mısın? Mesela annendeki ezberi bozduğun yerler nereler oldu? Çünkü bence çok kıymetli bir şey bunu becerebiliyor olmak. O yüzden soruyorum aslına bakarsan.
Yani şeyi, hani, hep artık bu aile dizimi, işte, anneden gelen aile travmalarımız falan her şey var ya, aslında biraz onları kodlayarak büyüyoruz ya, bunları duyunca biraz daha aslında, hani, o yoldan gitmemek gerektiği.
Tamam.
Çünkü annem çok böyle inatçıdır, ve kafasına estiğini yapar ve onu kimse durduramaz. Şimdi değil, gençken öyleydi tabii ki.
Şimdi değil mi?
<laughs> Yok, şimdi değil Allah'tan. Ama onun o kanı bende de var ve biz hep kendi ayaklarımız üzerinde durduğumuz için anne kız olarak, yani tek başına güçlü bir kadın olarak büyüdüğünde hakikaten o güç sende kalıyor ve gitmiyor bir yere. Ama bir aile olduğunda o gücü dengelemen lazım. Çünkü erkek, yani erkektir ya biraz ailede o güç şeyi aslında. Sen öyle her şeyi halleden kadın olduğun zaman o iş olmuyor öyle. <clears throat>
Her ilişkinin içinde de buna izin verecek yetkinlikte erkek bulmak da biraz zor artık.
Tabii, aynen.
Çünkü bence düzen değiştikçe, anlayış değiştikçe erkekler de güçlü kadınları bir sevmeye başladı gibi geliyor bana.
Sevsinler, sevecekler. Öyle ya da böyle sevsinler zaten tabii.
Evet, biraz başka bir yolu yokmuş gibi.
Aynen. Sadece o denge önemli işte.
Ama mesela nerelerde bıraktın eşini? Çünkü çok mutlu bir evliliğiniz var.
Teşekkür ederim.
Ciddi bir sağlık problemi atlattınız.
Evet.
Eşin iyi mi şimdi?
Eşim aynen.
Ben iyi gördüm gerçi ama.
Şimdi iyi. Bir emboli attı akciğerine.
Oo, oo.
Çok ciddi bir pıhtı oluşmuş ve biz bunu 10 gün boyunca anlayamadık ne olduğunu. Başka şeyler, başka sağlık sorunları var sandık. Midesi ağrıyor sandık, kum döküyor sandık, taş düşürüyor sandık falan gibi 10 günde o pıhtıyla öyle bir yaşamış. Dolayısıyla keşfedildiğinde hemen ameliyata alındı. Sonra bir ikinci ameliyat daha oldu. Şimdi çok şükür iyi. Ama işte kan sulandırıcı kullanıyor vesaire.
Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkürler ama tabii o da bize bazı şeyler öğretti yani hani hakikaten sağlıktan daha kıymetli bir şey olmadığını, ailenin değerini. Çünkü o hakikaten hani hiç sağlığımız hiçbir şey olmayacakmış gibi hep yaşıyoruz ya hepimiz ne yazık ki rutinlerimizde. O böyle bir gerçekle yüzleştiriyor insanı.
Çok haklısın çünkü hep böyle hayat hep sağlıklıymışçasına geçiyor ve biz bir sürü şeyi ihmal ediyoruz ama siz başından beri birbirinizi çok seven, saran bir yerdeydiniz zaten.
Hı hı.
Yani sizin ilişkinize bir şey katmamıştır da sağlığın kıymetini anlamışsınızdır diye düşünüyorum açıkçası.
Ha, evet, tabii ki, tabii ki. İlişki anlamında bir şey değiştirmedi, doğru.
Evet.
Peki evde çocuklarla var mıdır böyle anların çok eğlenceli?
Çok. Tabii müzik açıyoruz, dans ediyoruz, çıldırıyoruz. Gece yatarken sohbetlerimiz var, abuk sabuk şeyler. Hep bir şey var yani, bir hareket var zaten evde.
Evet, olmaz mı? Çocuğun olduğu yerde hareket olmaz mı?
Evet, tabii. Aynen. Ama onlarla o eğlenmeyi de çok seviyorum.
Peki mutfağı da seviyorsun.
Evet.
Senin bir pastane hayalin yok muydu?
Vardı eskiden.
Evet, ne oldu?
Ya, o güzel ama o daha yaşlanınca da olur yani, sıkıntı yok.
Güzel. Güzel. O dursun kenarda.
Vardı, çok eskiden vardı çünkü pastanede de çalıştım bunu öğrenmek adına.
Evet, böyle bir şey.
Muhteşem Yüzyıl'dayken çalıştım.
Evet, bir şeyler hatırlıyorum çünkü.
Tabii, çalıştım. Ulus'ta bir pastanede çalıştım.
E?
Bayağı aynı zamanda Mihrimah Sultan'dım. Oradan çıkıyordum, <chuckles> kek pasta yapıyordum. Sonra bir gidiyordum sultan oluyordum falan, öyle değişik bir hayatım vardı.
A, müthiş bir şey.
Evet.
Ne oldu peki? Şimdi evde de yapıyorsun ben görüyorum değil mi?
Ya, böyle çok fazla artık aşırı derecede evde böyle pasta börek işine girmiyorum açıkçası ama o bir keyif benim için.
Tamam.
Yani, böyle keyif aldığım zamanlar giriyorum, yapıyorum. Ha, bir yer açma kısmım ileride belki olur ama şimdi de beslenme kısmında da o tarafa, öbür tarafı tattım ya, o bana daha şu an güzel geliyor, sağlıklı taraf.
Şimdi neyi asla yemiyorsun?
Her şeyi yiyorum.
Ha, yiyor musun?
Ay, öyle hiç yemediğim bir şey yok.
E, ne değişti?
Dengeli. O verdiğim dönemde evet yemediğim şeyler oldu ama şimdi makarnamı da yiyorum, tatlımı da yiyorum ama her gün, ben her gün öyle besleniyordum Ceyda. Her sabah simit poğaça yer misin?
Ha.
Her akşam mantı makarna yer misin yemekte? Her akşam tatlı yer misin? O zaman olmuyor yani. Yani hakikaten evet.
Yiyor muydun gerçekten her akşam?
Çünkü bende inanılmaz bir potansiyel var, bilemezsin.
Helal olsun. Olsun. Çok iyi yapmışsın.
Ya böyle mantı makarna diye karar veremediğim anlar oluyordu ya. Seç birini ye işte. <chuckles> Şimdi daha güzel, keyifli.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bıraksalar ben de öyleyim ya. Kim öyle olmaz ya?
Yani çocuğun yarım bıraktığı makarnayı da yiyorum ama.
Tamam işte o annelik.
Onu yapma anneciğim sen <chuckles> onu sen ye ki ben yemeyeyim.
<chuckles> Sen yeme. Onun adı annelik.
Evet, tabii. Aynen.
Öyle oluyor. Var yani.
O da çok kilo aldırıyor. Çocuğunun bıraktığını da sen yiyorsun. Günah bu kalmasın falan diye.
Peki resim yapıyorsun.
Evet.
Ne demek evet? Ya ben Cinali çizemiyorum.
<laughs> Cinali belki ben de bir çizemem.
Ne demek evet?
Sadece belli şeyler var. Onlar çıkıyor benden.
Nasıl?
Bir yağlı boyayla geyşalarım var. Bir de evet, akrilik boyayla daha böyle soyut çalışmalarım var.
Geyşaların var.
Rastlantısal deniyormuş ona çünkü fön makinesiyle yapıyorum.
Anlatır mısın?
Rastlantısal.
Programın geri kalan dakikalarında bana anlatır mısın lütfen bunu?
<laughs> Sanat ve Pelin'de hoş geldiniz. Evet. Ya yağlı boya başlamıştım zaten. İzmir'deyken başladım Kavak Yellerine. Geyşa çizmeye başladım anlamsız şekilde.
Nasıl bir dakika, Kavak Yellerinde setteyken bir anda ay şuradan yağlı boya tuval alayım mı dedin?
Hayır, öyle değil. Boş zamanlarımızda ne yapacağımı bilemiyordum ve ben üretmeyi çok seven bir insanım. Öyle boş kalamıyorum.
Tamam. Tamam.
Çekim yaptığımız bir dükkanın yanında da bir resim atölyesi vardı.
Tamam.
Oradan elektrik istedik fön çekebilmek için. Bizim zamanımızda öyle karavanlar falan yoktu herkesin.
Sokaktaydık.
Tabii.
Ay evet, sokakta taburede yapıyorduk saçımızı ya.
Orada tanıştık. Tabii canım, 40 derecede bize fön çekilirdi sokakta.
Evet.
Bakkaldan priz istenirdi falan filan uzatma.
Evet. Uzatma kablolarıyla.
<chuckles> O günleri gördük biz de.
Evet ya. Evet, şu an gözümün önüne geldi.
<laughs> Yan tarafta atölye var. A, çok güzel falan filan.
Tamam.
Çünkü annem resim yapardı benim eskiden.
Ha, tamam.
Oradan bir aşinalığım var boyalara.
Gel dediler, boş zamanlarında yap. Öyle öyle başladım ve sonra hiç bırakmadım. Sonra pandemide dedim fırsat bu fırsat. Çık çatı katına yap resimleri. Öyle bayağı bir üretime geçtim. O sırada akrilik de keşfettim. Akrilik boyayla da böyle daha hızlı kuruyor. Biraz aceleci olduğum için hızlı olsun bitsin çünkü yağlı boya kurumuyor asla. Orada da soyutlar çıktı. Fön makinesiyle yapıyorum.
Ne demek fön makinesi Pelin?
Şimdi boyayı atıyorum tuvale.
Evet.
Büyük büyük boy yani neredeyse şu ekran kadar tuvaller.
Evet.
Fön makinesiyle onlara yön veriyorum. O fön makinesinin havasıyla bunlar birbirine karışarak renkler böyle değişik değişik geçiyor ve bir farklı bir görüntü oluyor. Gösteririm sonra sana.
Ne diyorsun ya?
Hı.
Ne yapıyorsun sonra bu tuvallere?
Evime astım hepsini ama satamam. Şu an kıyamıyorum. <chuckles> Ya bana göre benim renk, yani renk benim olayım aslında. Biraz iş oradan çıktı. Renkleri çok seviyorum. Mesela burası çok renkli ya, benim için çok keyifli.
Evet. Benim de. Ben de öyleyim.
Orada da o renkleri karıştırmak, renklerin birbirinin üstüne patlaması çok hoşuma gidiyor. Evde de o yüzden renkler benim keyfime göre hani istediğim gibi oldu.
En çok hangi rengi seviyorsun?
Vallahi her rengi seviyorum galiba.
Bu aralar pembe ama anladım. Bu aralar o elbiseden sonra evet ama bu pembe de yani pembenin en güzel tonudur yani.
<laughs> Üst üste pembe geldi. Evet. Güzel tonun, evet.
Gözünde de çok güzelmiş. Bak bütün detayların farkındayım, bana bak.
Evet, evet.
Çok güzel olmuş o.
Sen hangi burçsun?
Koç.
Koçsun. Hımm. Benim küçük oğlum da Koç. Çok hareketlisiniz değil mi?
Evet.
Durmuyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet.
Yükselenim de Başak.
A, güzel. O da eşim.
Evet. Heh.
O da biraz zor, çok detaycı.
Evet.
Evet, seni çok iyi tanıyorum.
Allah bağışlarsa ben oyum.
<laughs>
Tam olarak oyum. Yerinde duramayan detaycı.
Detaycı.
Yani artık şey oluyor böyle evde. Hani hızlıca bir yerden geçerken o orada yamuk duruyor. Oradaki yanlış, o bilmem ne derken hani ne oluyor bu deliye oluyor ama sonra alışıyorlar.
Evet. Tanıyınca sıkıntı yok. Ona göre yaşıyor çevrendekiler de.
Tanısanız seversiniz.
<chuckles>
Yani bir tanısanız seversiniz ama bazen de sevmeyebilirsiniz. Her adamına göre muamele yaptığım bir gerçek. Senin de var mıdır öyle şeylerin? Ben insana göre davranmayı öğrendim belli bir yaştan sonra.
Var. Kendi şeyini bozmadan, karakter yapını bozmadan biraz o nabza göre şerbet dedikleri bir yaştan sonra öyle davranmak zorundasın. Yoksa ya yalnız kalırsın ya mutsuz olursun.
Çok güzel bir laf vardı. Gene sosyal medyada görmüştüm. Sizi sevmediğimi düşünüyorsanız muhtemelen sevmiyorumdur diye bayılıyorum ona.
<chuckles> Doğru.
Böyle.
Ama bazı ortamlarda ona göre uygun davranmak zorundasın.
Evet.
Aynen öyle.
Sever misin davetlere falan katılmayı?
Severim, sosyalliği çok severim.
Ben mesela çok şey oluyorum, iyi hissetmiyorum kalabalık ve çok gürültüde.
Ya, niye? A, yok ben çok severim.
Ya ben iyi hissetmiyorum.
Hımm.
Mesela bu kadar hareketli ve hani falanım ya, yok olmuyor.
Evet.
Geçen hafta öyle bir davete iştirak ettim, bir açılış gibi bir şeydi. Yarım saat zor durabildim. İki arkadaşım var diye durdum.
Allah Allah.
Onlar da olmasaydı durmazdım galiba.
A!
Yüksek gürültünün içinde konuşamıyor olmak ve mış gibi yapıyor olmak beni çok zora sokuyor.
Hımm.
Sohbet edemiyorsun. Bağıra bağıra konuşuyorsun, hiçbir şey anlamıyorsun.
<chuckles> O zaman neden buradayım?
Bağıra bağıra konuşunca zaten özel hiçbir şey konuşamıyorsun.
Doğru.
Çok eğleniyormuş gibi yapıyorsun çünkü herkes öyle yapıyor ama aslında herkes birbirini süzüyor.
Yani her şeye gidilmez zaten tabii de hani gene de arkadaşların varsa bence hiç sıkıntı değil.
Evet.
Müzik dinlemek bile benim için o an keyifli.
Müziğe varım.
Ha.
Konser koşarak giderim yani.
Evet, ben de. Hiç oturmuyorum.
Orada hiç. En son nerede çok eğlendin?
En son nerede çok eğlendim? Kenan Doğulu konserine gitmiştim yazın Antik Tiyatro'da.
Of.
Her sene giderim 1-2 kere. Eşim diyor ki yani 10 kere izledin hala neye gidiyorsun? Olmaz öyle bir şey değil yani.
Evet. Evet, gerçekten değil.